Şu kargaşadan yaptırmam mesela. E şimdi yapsaydı.
Yaptın mı?
Evet.
Ay sağ olasın.
İlk dozunuz mu?
Ha, ilk ilk.
Şöyle bütün kolunuzu abi. Bükün. Aynen, sıkmayın kendinizi. Mehmet Erbay tamam mı? Yapalım, tamam. Kaydınızı yapalım. Mehmet Bey'in kaydını yapalım.
İkincidir.
Tamam, sıkmayın kendinizi.
O zaman bir dakika geliyor.
Geçmiş olsun. Sıkmayın kendinizi. Geçici ateş olabilir, baş ağrısı olabilir, halsizlik, yorgunluk olabilir ama geçici. Korkmanıza gerek yok. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Yani Van bu dönemde, geçen sene de biz uzun süre hep en iyilerden biriydik. Bizim sıkıntılı dönemimiz Haziran başı Eylül ayı arasıdır. Bu da dışarıdan hemşerilerimizin memlekete çok geldiği, hareketliliğin mobilize olduğu dönemin zirve yaptığı dönemdir. Düğün sezonlarımız hemen hemen bitti. Taziyelerde çok katı tedbirler uyguluyoruz. Yemeği e, tamamıyla kaldırdık. Sadece çay ve su ikram, çaylarda pet bardakla e, ikram edilmektedir. E, vatandaşımız genel anlamda e, pandemiyle ilgili aldığımız kurallara, işte sosyal mesafedir, hijyendir, e, bunlara riayet ettiğini görüyoruz. Aşılamada ise e, orta yaş üstü kesimde iyi bir oranımız var ama nüfusumuzun büyük bir kısmı gençlerden oluşuyor. Yani kent nüfusun yüzde altmış dördü otuz yaşın altında. Genç nüfus aşıya dahil edilince bizim oran aşağı düştü. Bizim gençlerde bir sıkıntımız var. Okullarımızda korktuğumuz vakalarımız pek olmadı. Çok çok sınırlı vakalarımız oldu. Onun için yüz yüze eğitimden yanayız. Ama biz velilerimizin, gençlerimizin aşı konusunda duyarlı davranmaları gerektiğini, aşı olması gerektiğini. Çünkü bunu rahatlıkla söyleyebilirim ki uzaktan eğitimden bizim istediğimiz hedefi yakalayamadık. Çocuklarımızın akademik eğitim düzeylerinde bir gerileme olduğunu görüyoruz. Onun için bunu yüz yüz, yüz yüze eğitimle Telafi etmemiz gerekiyor. İlave çocuklarımıza ders vermemiz e, gerekiyor. Onun için hem çocuklarımız için hem esnafımız için, çünkü kapımız da açıldı, İranlar yavaş yavaş gelmeye başladılar. Hem esnafımız için bizim aşı olmamız lazım. Elimizdeki tek silahımız aşı. Onun için gençlerimizi aşı olmaya davet ediyorum. Hem de çevredekilerini ikna etsinler ve sağlık emekçilerine olan saygımız için aşı olmalıyız. Çocuklarımız için aşı olmalıyız. Esnafımız için aşı olmalıyız. Her şeyden önemlisi kendi nefsimizin sağlığı için, kendimiz için aşı olmalıyız. Ekiplerimiz seyyar gezmekte, aşıda çok iyi olduğumuzu söyleyemem. Burada biraz bana sitem edeyim. Herhangi bir site bir alo dese ekiplerimiz o sitede. Herhangi bir iş yeri alo dese ekibimiz orada. Yeter ki altı kişi aşı olabilecek altı kişi olsun. Yani şu an e, pozitif vaka hastanede yatan kişi sayısı ellinin altında ama olgularla beraber yüz civarında hastanede yatanımız var. Yoğun bakımda onun altındadır. E, entübe olan hasta sayımız da beşin altında il genelinde. Yani hastanedeki doluluk oranımız yüzde on beş civarında. Ya şimdiye kadar e, kapımız hep açıktı ama İran tarafından e, onların kendi iç mevzuatına yayınladıkları bir genelgeden dolayı biraz kısıtlamaları ciddi uygulanıyordu. Geçen haftadan bu yana e, o kısıtlamaları gevşettiler. Yani günlük ortalama bin civarında e, giriş çıkışımız olmaktadır.
Bir sorun yok ama herhalde.
Yok, sorun yok ama bizim beklediğimiz bin değil. Biz günlük üç dört bin bekliyoruz yani.